Vekilleri, bir eski A K P milletvekili Hüseyin Kocabıyık işlediği suçu bir kez de ben buradan işleyeceğim. Çünkü o bir suçsa bunu yüz binlerce kere milyonlarca vatandaşımız yaptı ve yapmaya devam edecek. Bir iktidar sahibi düşünün, rakibinden korktuğu için onu hapse attırarak kurtulmak istiyor. Ta kendisisiniz. Cumhurbaşkanı ta kendisidir. Buradan söylüyoruz. Binlerce kere de söyledik. Fezleke mi yollayacaksınız bunun için? Sen aslında da darbe yaptın demiş. Evet, darbe yaptı. on dokuz Mart darbesinin birinci dereceden faili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Efendim, Cumhurbaşkanı'nın onur, şeref ve saygınlığını zedelemiş. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Cumhurbaşkanımızın onur, şeref ve saygınlığının korunmasından yanayım. Ama bunu korumanın birinci yolu darbecilik yapmamasıdır. Ona onu tavsiye edin. Darbecilik yaptırtmayın. Yargı üzerinden demokrasi darbe almıştır. Cumhurbaşkanı adayımız hapiste tutulmaktadır. Fiilen tutulmaktadır. Siz de susturmak için kim konuşursa hapse atacağınızı, hapse atılırım korkusuyla seksen altı milyonu susturacağınızı zannediyorsunuz. Ama eninde sonunda dağılacaksınız, göreceksiniz. Bu susturma çabasının bir devamı. Sabahın bir vakti sanatçılara, ünlü kişilere operasyon yapılıyor. İddia ne? Uyuşturucu. Ama bakıyorsunuz ilgili kişilerin neredeyse tamamı Saraçhane'deki eylemlere destek vermiş. Ekrem İmamoğlu'nun haksız yere tutuklanmasına karşı çıkmış. Saraçhane'de tutuklanan gençlerin yanında durmuş sanatçılar. Oysa siz, o halde siz sopa mı gösteriyorsunuz? Siz muhalefeti sindirmeye mi çalışıyorsunuz? Siz itibar suikasti yaparak sabahın bir vakti olmayacak şekilde ünlü sanatçıları alıyorsunuz. Usul kanunlarında hiçe sayarak apar topar götürüyorsunuz. Hamile bir aylık e, lohusa bir kadını dahi elinde süt pompasıyla karakola götürüyorsunuz. Güya uyuşturucuyla mücadele edeceksiniz. Bir yandan da trollerinizle onlara saldırtıyorsunuz. Sayın Zengin, açıkça soruyorum. Hem bir annesiniz hem de bir hukukçusunuz. Vicdanınıza da güveniyorum. Bu hak mıdır? Bu reva mıdır? Tabii ki uyuşturucuyla mücadele edin. Baronların yakasını tutun. Baronların. Baronları görmüyorsunuz. Sanatçıları susturmak için, sindirmek için, sopa göstermek için bunu yapıyorsunuz. Bir korku iklimi yaratmak ve üzerinden iktidarlarını sürdürme gayretindeler. Bu kadar basit. Geçen yıl çok tartışmalı bir bir maarif modeli geçti ve Eğitim akademisi kuracağız dediler. Biz dedik ki bu eğitim akademisi bir, atanamayan bir milyon öğretmeni havuzun dışına itmektir. İki, siyasi bir filtredir. Bir kadrolaşma olanağı yaratıyor size ve A K P gençlik kollarından bir öğretmen ordusu yaratma gayretidir demiştik. Haklı çıktık, maalesef haklı çıktık. Eğitimi, milli eğitimi, milli olması gereken eğitimi tarikatlara, cemaatlere peşkeş çeken, onlarla birlikte iş tutan, onları okulun içine sokan Yusuf Tekin, şimdi de bu kurulun içerisine bir üye atamış. Kendisinin adı İsmail Aydoğan, Kırıkkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı. Bu kişi İstiklal Marşı'nı siyasi içerik taşıyor diye okutmayan bir dekan. Tekrar ediyorum, İnanmayanlar için İsmail Aydoğan İstiklal Marşı'nı siyasi içerik taşıyor diye okutmayan bir cumhuriyet düşmanını şimdi Milli Eğitim Akademisi'ne öğretmen seçsin diye atayan bir Yusuf Tekin var. Bu bakan bir saniye bile o görevde daha oturmamalıdır. Yaptıkları bununla bitmiyor. Dünya Arapça gününde de İstiklal Marşı'nı Arapça okutmuş. Ya sizin bu İstiklal Marşı ile bağımsızlık savaşımızla, istiklalimizle alıp veremediğiniz nedir? Devam ediyoruz. A K P iktidarının devletimizin on yıllarda biriktirdiği büyük birikimlerle hem kültürel hem siyasal hem kurumsal birikimlerle mücadelesi hiç bitmedi değerli arkadaşlar. Darbe yap- yapıldı on beş Temmuz'da. Darbeyi bu siyasi iktidar Darbeyi bu siyasi iktidarın beslediği, bir, büyüttüğü, birlikte yol yürüdüğü, aynı yolda ıslandığı, aynı menzile yürüdüğü, orduyu, yargıyı, devletin bütün kurumlarını teslim ettiği, peşkeş çektiği FETÖ yaptı. FETÖ'yle mücadele edeceğiz diye yola çıktılar. GATA'yla mücadele ettiler. GATA'yı kapattılar. Dilimizde tüy bitti, dilimizde tüy bitti. Hatta sizin içinizden de zaman zaman ya şu askeri hastaneleri açın artık diyen insanlar çıktı. Hala açmadınız. Neyi bekliyorsunuz? Ben bir hekim olarak söylüyorum. Herkes bilir bunu. Savaş cerrahisi, harp cerrahisi, nükleer, biyolojik, kimyasal silahlara karşı korunma, askeri tababet, bunların hepsi bilimsel kavramlar. Her ordunun askeri hastaneleri var, askeri harp akademileri var. NATO'da askeri harp akademisi, askeri sıhhiye sınıfı olmayan tek ordu Türkiye Cumhuriyeti Ordusu. Bundan utanmıyor musunuz? Şimdi elimizde veriler yok. İşin doğası gereği ulaşamıyoruz. Ama ben bir hekim olarak üzülerek, kahrolarak biliyorum ve söylüyorum ki operasyon bölgelerinde gerçekten askeri tabiplerin olmuyor oluşu eminim ki şehit ve gazi sayımızı artırıyor.
Ve kesin bildiğimiz bir şey var. Gidin bakın, eskiden gazilerimiz Gülhane'ye giderdi, sıra beklemezdi. Şimdi gazilerimiz gidecek doktor arıyorlar, biliyor musunuz? Gidecek hastane arıyorlar. Ve sizin bu GATA ile hesaplaşmanız niye hala bitmedi? Niye bizim askerimiz diğer orduların askerleri gibi harp cerrahisini bilen, nükleer, kimyasal, biyolojik silahlara karşı hazırlıklı, askeri tababetin ne olduğunu bilen, askerliği bilen doktor ve sağlık sınıfı ile tedavi edilmiyor? Bu sorunun cevabı var mı? Bir an evvel bu yanlıştan geri dönülmelidir. Ben de sözlerimin sonunda on Ekim Ankara katliamında kaybettiğimiz vatandaşlarımızı rahmetle anarak sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Ama burada sadece anarak, sadece rahmet okuyarak geçiştiremeyeceğimiz ağır bir katliam var. Bu katliam devlet birimlerinin gözü önünde. İstihbarat raporlarına rağmen, mülkiye müfettişlerinin katliam olacak uyarılarına rağmen görmeyen görmezden gelen, hatta Antep'ten çıkan teröristlerin, bombacı teröristlerin Ankara'ya kadar güvenle gelmesini adeta sağlayan güvenlik güçleri sayesinde olmuştur. Böylesine bir katliamın sadece iki IŞİD'li militanın kendiliğinden kendi bombalarını yapıp buraya bir şekilde gelip kendilerini patlattığına inanmamızı beklemeyin. Böyle bir saflık sizde dahi yok. Orada hiçbir kamu görev hiçbir kamu görevlisinin hala yargılanmamış olması, bu davaların eksik yapılması büyük bir ayıptır. Bununla da Türkiye Cumhuriyeti yüzleşmek zorundadır. Hangi emniyet müdürleri görevini yapmadı? Hangi istihbarat raporları sümen altı edildi? O kişilerin polis korumasında adeta bütün o zincirlerden nasıl geçip gelebildiğindeki sorumlular bulunmadan o katliamın eli, o günkü siyasi o katliamın kanı o günkü siyasi iktidarın elinde kalacaktır. Teşekkür ederim.
Adalet ve Kalkınma.
Ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün hüzün ve mutlulukla karışık bir e, hal içerisindeyiz. Aradan iki yıl geçti ve iki yıl içerisinde Gazze'de altmış yedi binden fazla insan hayatını kaybetti, şehit oldu ve yüz kırk dokuz bin, yüz elli bin de diyebilirim, e, bebek, kadın, çocuk, erkekler yaralandılar. Sayın Başkanım,
Buyurun lütfen.
yaralandılar. Böyle baktığımız zaman bu iki yıl içerisinde olanlar tabii ki çok ama çok üzüntü verici. Pek çok defalar bir araya geldik, toplandık. E, Filistin'le ilgili konuda hepimiz ortak bir duruş sergiledik. Bu anlamda e, hem Türkiye'de yaşayan insanlarımız hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi hep dediğim gibi dünyanın imtihanında geçti diye düşünüyorum. Zaman zaman çok temel tartışmalarımız oldu, çatışmalarımız oldu ama asgari müştereklerde bir araya geldik.
O sebeple e, imzalanan bugün saat on iki itibariyle imzalanan anlaşmayı çok önemsiyoruz. Dünya için çok anlamlı. Fakat tabii ki bize düşen ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de düşen aynı zamanda bu anlaşmanın hayata geçmesiyle alakalı süreçleri takip etmek, e, uluslararası hukuk anlamında da takibin arkasında olmak e, ve tabii ki e, Gazze'nin imarı için neler yapacağımız meselesi de önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün çok yeni bir açıklama yaptı. Gazze'nin tekrar ayağa kaldırılmasıyla alakalı yapılacak olan tüm uluslararası çalışmalarda Türkiye'de içinde olacak. Ve bu anlaşmaya uyulmayla alakalı olarak e, sahadaki e, takiple ilgili bir e, görev e, gücü oluşacak ve bu görev gücünde de inşallah Türkiye'nin de yer alacağını Sayın Cumhurbaşkanımız e, ifade etti. E, buradan baktığımız zaman yeni başlayan bir süreç var ve bu sürecin ben başta Gazze halkı olmak üzere dünyadaki tüm mazlum insanlar için e, bir fayda getirmesini ümit ediyorum. Ve tabii ki dünyada özellikle sivil insanların ortaya koyduğu e, tavrın da çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. E, Milletvekillerimiz de inşallah gün içerisinde burada olacaklar. Yarın da e, geriye kalan tüm siviller, işlemler tamamlandıktan sonra Türkiye'de olacak inşallah. Bunu da tekrar altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, ilginç bir öneride bulunmak istiyorum. Ee, Dünyada bir e, Holocaust film endüstrisi var. Bu Holocaust kelimesi sadece ve sadece e, Yahudi soykırımı için kullanılan, ihdas edilmiş bir kelime. E, ve rakamlara baktığınız zaman ilginç bir şey görüyorsunuz. Bugüne kadar yüz seksen iki tane Holocaust'la alakalı film çekilmiş. Ve yüz on altı tane de belgesel çekilmiş. Sizler de evinizde otururken rastladığınızı düşünüyorum. Bütün bu Filistin'le alakalı, Gazze'yle alakalı katliamlar yaşanırken evinize televizyonunuzun düğmesine basıyorsunuz. Sabah, öğle, akşam Holocaust'la alakalı bir film görüyorsunuz. Bütün kanallarda bu var. Adını vermeyeceğim. Pek çok platform var. Bu platformların hepsinde de bu filmler gösterilmeye devam ediyor. Filistin'de, Gazze'de bütün bu e, İsrail'in yaptığı bu soykırım bitene kadar bu filmlerin gösterilmesini Türkiye'de yasaklamak gerektiğini düşünüyorum. Bu filmler gösterilmemeli. Utanmalılar yani dünyaya bir taraftan soykırım yapıp bir taraftan da Holocaust'la alakalı ısrarla bu filmlerin gösterilmesine devam edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve buradan ben bir kamuoyuna çağrıda bulunuyorum. Ee, bunu muhakkak takip edelim ve Gazze'de, Filistin'de yapılan bu zulümle alakalı da bir kelime ihdas edelim. Bir kelime. O kelimeyi duyan herkes bu zulmü hatırlasın. İsrail'in yaptıklarını hatırlasın. Bu utancı hatırlasın. Gerekirse dünya çapında da bir e, filmler üzerinden bir festival yapalım. Çünkü filmlerin gücü çok önemli. E, bunu önermek istiyorum. Şimdi gelelim şu bağırarak söylediğiniz darbecilik meselesine.
Türkiye'de darbelerin tarihini çok konuştuk burada. Belki daha fazla da konuşabiliriz. E, doğrusu ben bugün belli bir uzlaşı içerisindeyiz. O yüzden Türkiye'deki darbelerin tarihinde hangi siyasal hareketlerin, kimlerin, nerede nasıl durduğu ortadadır. AK Parti kurulduğu günden itibaren ve daha öncesinde de her birimizin fikirlerine baktığımız zaman her bir hareketi darbecilik karşıtı bir harekettir. AK Parti'nin inşasında özgürlük vardır. İnşasında darbecilere itiraz vardır. İnşasında yasaklara, her tür yasaklara direnmek vardır. O sebep
Buyurun lütfen.
darbecilik eğer siz bir sıfat olarak kullanıyorsanız ben bunu iade ediyorum. E, kim nereye yakıştıracağını kendisi bilir. Şimdi biz bekliyoruz. Yani bu yargılamaların başlamasını bekliyoruz. Ben buradan genel kurulda daha evvel ifade ettim. Pek çok kişi söyledi, Sayın Devlet Bahçeli söyledi. İddianameleri görelim. Biz herkesin hukuk önünde, adaletle hukukun içerisinde yargılanarak neticelenmesinden yanayız. Şimdi e, uyuşturucuyla alakalı şunu söylemek isterim. E, bu konudaki takip sürecinin, bu konudaki soruşturma süreçlerinin muhataplarının lekelenmeme hakkını koruyarak yapılması lazım. Yani burada insanlar işte kullandı, kullanmadı, azdır, çoktur. Bundan öte bir şeyden bahsediyorum. Tüm bu soruşturmalar, tüm bu konuya dair yapılan işlemlerin e, ister ünlü olsunlar, ister <laughs> ünlü olsun ya da olmasın, her bir insanın en tabii hakkıdır. Lekelenmeme hakkını kullanarak bunların yapılması. E, bunun da altını çizerek e, iyi bir çalışma günü temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun. Herhalde bir dakika sürecek.
Sayın, Sayın Zengin'in lekelenmeme hakkı ile ilgili görüşlerini takdir ediyorum. Önemlidir, değerlidir. A K P grubundan gelmiş olması kıymetlidir. Ama A K P siyasi iktidarı elinde tutan partidir ve bu linçleri yaptıran, bu trolleri harekete geçiren, bu sanatçıları peşinen suçlayan, bu sanatçıların uyuşturucu kullandığını, hatta ticaretini yaptığını iddia eden trolleri, o gazeteleri, medyayı da kontrol eden siyasi partidir. O yüzden sizin bu sözleri, bu tutumunuzu kendi partinize dönük olarak daha net ve daha kararlı bir şekilde yapmanızı tavsiye ederiz. Küçük bir tavsiye. Sayın Başkan,
Buyurun. Bu... Buyurun.
şimdi Sayın, Sayın Zengin'e söylemişken bir şey daha söyleyeyim. Sayın Zengin dün kürsüden bize niye inanmıyorsunuz demişti. Ben de sabıkalısınız demiştim. Bir tane daha var. Bak bir tane daha var. Dün Sayın Zengin şöyle demiş. Gönderilen uçak sadece milletvekillerimiz için değildir. O anda alınmaya müsait olan tüm vatandaşlarımız hep beraber alınacaktır. Onun altı
Toparlayın lütfen.
Yani uçak gönderiyoruz, alıyoruz demişti. Tamam, çok güzel. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'ne bu yakışır. Koca Türkiye Cumhuriyeti. Ama İsrail bizim gönderdiğimiz uçağı kabul etmedi. Milletvekillerimizi deport etti. on iki kırk sekiz itibariyle Azerbaycan'a götürülüyorlar ve Azerbaycan getirip bizim milletvekillerimizi bize verecekler. İşte bu. İşte sizin diplomatik başarınız bu kadar. Buna da bir cevap verirseniz sevinirim.
Sayın Zengin buyurun.
Sayın Başkanım, e, ne, ne söyleyeceksiniz?
Cevabımız yok.
<laughs> Çok... Ya Sayın Başkanım, vallahi hakikaten tebessüm ediyorum. Cevap verseniz biz de vermeseniz. Ya işitilecekse cevap veriyorum. Şimdi genel...
Tebessüm çok kıymetlidir. Tebessüm etmeye devam edin.
Evet, öyle sağ olsun arkadaşlarımız hep tebessüm ettiriyor. Şimdi e, Sayın Başkanım, e, genel kurulda bir konuşma yapıyor olmak AK Parti Grup Başkan Vekili olarak genele şamildir. E, söylediğim her şey aynı zamanda bizim yapmayı arzu ettiğimiz şeylerdendir. Yani ayrıca Ahmet'e söylüyorum, Mehmet'e söylüyorum demeye gerek yoktur. Genele şamil bir konuşmadır. Yani ben de merak ediyorum, Sayın Emir darbecilikle ilgili sözcükleri üzerine alınıyor mu yani? Alınsa iyi olur yani. Neyi kastettiğimi herhalde anlıyordur. Burada tekrar bir şey yapmak istemiyorum, tartışma açmak istemiyorum. Darbecilik sabıkası olanlar belli bu ülkede. Şimdi Sayın Başkanım, o yüzden söylediğim şey çok nettir, çok sarihtir e, ve hakikaten
Buyurun, buyurun lütfen.
benim ve grubumuzun, biz burada yasamanın içerisindeyiz, yürütmeye de her daim söylediğimiz bu lekelenmeme hakkı kıymetli bir haktır. En tabii şekilde soruşturmalar yapılır ama bunlar yapılırken de biraz evvel bahsettiğim hukuka dair temel ilkeler de muhafaza edilir. Ayrıca söylemeye gerek yok. Yani ayrıca sen de işit demeye gerek yok. Zaten bu genele şamil bir ifadedir. E, bunu tekrar altını çizmek istiyorum. E, uçak meselesine gelince e, değerli arkadaşlarım, bence bence İsrail e, bizim uçağımızı kabul etmeme falan diye bir durum söz konusu değil. Bizim uçağımızdan evvel deport etmeyi kendisi tercih etti. Yani sonuç olarak bizim orada olmamızdan e, rahatsızlık duyduğu için bu böyle oldu. Yani buradan da bizim aleyhimize, ya ne kadar hoşunuza gidiyor ya. Türkiye aleyhine bir şey söylemek sizi nasıl heyecanlandırıyor ya. İnanamıyorum ya. Ya şu olay olurken şu genel kurulda ne kadar çok aslında dolaylı İsrail lehine, dolay, dolaylı olarak, dolaylı olarak bu
Buyurun, son kez açtım.
evet, dolaylı olarak İsrail lehine ne kadar çok cümle kurdunuz. Neden kendi ülkenizde bir gurur duymuyorsunuz ya? Neden kendi ülkenizin yaptıklarıyla? Bugün görüyorsunuz, ben söylemedim ya, Sayın Trump teşekkür ediyor. Kime? Türkiye'ye, Katar'a, Mısır'a. Ya sonuç olarak görüyorsunuz bütün bu arabuluculuk işlerinde görünen ve görünmeyen, çünkü devletlerin görünür ve görünmeden yaptığı işler var. Şu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir nebze olsun kıymetini bilmenizi sizden rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Emir.
Buyurun.
Şimdi biz tabii Türkiye en iyisi olsun, hak ettiği konumda olsun, diplomatik ağırlığını göstersin diye uğraşıyoruz. Ve bunun içinde bu beceriksiz, silik ve ezik siyasi iktidarı yeri geldikçe eleştiriyoruz. Buna alışacaksınız. Siz başkasınız, Türkiye Cumhuriyeti başka. Ama siz öylesine iktidar sarhoşusunuz ki size yapılan bir eleştiriyi Türkiye'ye yapılmış gibi algılıyorsunuz. Çünkü siz devlet zannediyorsunuz. Parti devleti kurmaya çalıştığınız için. Darbelerle ilgili benim fikrimi merak ediyormuş. Darbelerle ilgili benim fikrimi merak ediyorsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yıllık geçmişine bakın. on beş Temmuz'da kürsüye çıkanlara bakın. on beş Temmuz'da bu meclisi gelip açan milletvekillerinden birisi benim. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede çok partili yaşama geçmiş, demokrasiyi her zaman savunmuş bir siyasi partidir. yüz yıllık geçmişimizde onur duyuyoruz.
Toparlayın lütfen.
Her sıkıştığınızda kuru bir tarih tartışması başlatıp oradan kaçmaya çalışmayın. Somut sorulara somut cevaplar bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Zengin.
Sayın Başkanım, yani hakikaten ancak bu kadar çevrilmeye çalışılabilir ama çevrilmiyor. Çünkü öyle olduğu için bu kadar yıldır iktidar olamıyorsunuz ya. Darbeci kimliğinizden dolayı bu vatandaş size bu kadar yıldır, bu kadar yıldır size rey vermeyi tercih etmiyor. altmış darbesine bir dönün bakın bakalım. altmış darbesi. Nasıl oldu acaba? Nasıl o aşamalara gelindi? Nasıl? Sizsiniz darbeci. Bizatihi sizsiniz. Artık bu darbe konusunu uzatmayınız. Bence bu kelimeler çok tehlikeli ve çok savruk kullanılıyor. O sebeple Sayın Başkanım bu konuyu artık kapatsak iyi olacak. Teşekkür ederim.
Sayın Emir, sanırım, sanırım, Sayın Emir, sanırım bir dakika yeter herhalde. Gündeme geçelim. Lütfen. Buyurun.
Klasik A K P tartışma yöntemi.
Peki.
Önce sıkışılınca tarihin tozlu sayfaları karıştırılır. Oradan bir şeyler bulunmaya çalışılır. Oradan da bir şey çıkmayınca milletimiz bizi iktidarda tutuyor, daha ne yapsın diye kapatılır. O son repliğe de tanık olduk. Teşekkür ederim.